Abi adam arkada bak diye. Onu da vurduk. <laughs> Yes! Onlu combo. <laughs> Abi ya bayağı terledim ha. Terledim. Bak nabız yirmi beş. Ne yirmi beşi? beş yüz yirmi beş lan. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir rütbeli videosundan herkese selam. Bugün rütbeli oynayacağız. Üst konumdayız. Kartal kampındayız. Reislerin kampındayız. Şu anda sizlerin de gördüğü gibi ee, tam reisler var. C C C reis yazanlar da var. Ee, oyunu başlatıyorum. Diğer rütbeli videolarında olduğu gibi bunda da ee, yani yüksek derecede combo yapmaya, adam vurmaya vesaire çalışacağım. Şu an şöyle izleyicilere de e, göstereyim sizlere. Umarım güzel, sağlıklı bir oyun olur. <laughs> Yani geçen birkaç, şu an iki oyundur falan video çekmeyi deniyorum. Ee, video çekerken birazcık problem yaşıyorum. Yani o da karşıdan, yani nasıl diyeyim size, birisi geliyor atıyor falan, bir şey yapıyor üçüncü parti programıyla. Onları bir tespit etsem zaten böyle yani yatacak yerleri yok. Harbiden de bir tespit edebilsem. Tut, tuttur et orayı lan bu arada. Aa, çok kötü oldu bu. Abi şu an benim çıktığımı anlamışlardır ama. Abi sıkıştık, dur. Şu an iki kişinin orada olduğunu anladık. Oo, res geliyor. Mid kapı mı var? Üst taraf mı? Hop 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 hop. yirmi altı canım var. Olmadan burada mı? Hadi be. Dördüncüyü de bulsam. Güzel olacaktı dördüncüyü de yakalayabilsem. Bana da res. Bana da res. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Vur onu. Vur onu, beni resle. Vur onu resle. G G abi. Bizde birisi var. Lag olduğu için atılmıyor. Leon galiba. Bakalım. Yo. Ha, Ulu Reis'miş. Leon değilmiş. Neyse, bu ellik böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Problem yok. Daha e, sıfır biz alırız oyunu ya. Ha, inşallah alırız. Abi Leon'da da efsane bir lag var ya. Zaitsev ne o? Kırmızı black var. Buraya bomba atacaksın mı? Haritadan hemen kontrol edelim. Şu an bomba atmadı. Bak canı çok az onun. Tamam, ben vurdum onu. Bak arkadan geliyormuş. Arkacı. B iki öne gideceğim ya. Abi ortalık yandı, ben sana söyleyeyim. Kaldık gene baş başa.
Yerimizi belli ettik, bu kötü oldu. Abi adam arkada bak diye.
Tam kafadan. Süper kurt. Tam kafadan.
Bak demiştim sana.
Kan.
Onu da vurduk.
Canavar. Tam kafadan. Üçlü combo.
Bunu da vurduk.
Ölüm. Tam kafadan. Dörtlü combo.
Ölüm kurdu.
Uzman.
Bu adam nereye resliyor ya? Dur ben de restleyeceğim. sekiz oldu abi, çok heyecanlıyım şu an. Gitti abi, bütün her yeri restledi. Her yeri restledi. Her yer lan.
Tam kafadan. Mükemmel.
Bu da burada.
Tam kafadan.
<laughs>
Son bir.
Yes! Onlu combo. <laughs> Abi ya bayağı terledim ha. Terledim. Bak nabız yirmi beş. Da, ne yirmi beşi? beş yüz yirmi beş lan. <laughs> Az kalsın bıçak da yiyorduk ha beyler. Aman ha, Allah'tan bıçak yemedik.
Bölgedeki tüm düşmanları haklı.
Güzel çevirdik ama ya. Harbiden güzel çevirdik. Şu ana kadar uykuda attım herhalde en iyi T K'lardan biri sanırım. Onlu yoktu ya rütbeli de hiç bugüne kadar.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Dur abi, bizimki headshot yedi.
Tam kafadan.
Benim burayı düzeltmem lazım. Ses var ama. Huu.
Tam kafadan. İkili combo.
Benim açığı almam lazım. Ölmeyin beyler. Soldaki bizim adam.
Tam kafadan.
Tamam, onu da düşürdük.
Tam sinsi atak.
Onu da düşürdük.
Kan.
Başka. Başka başka. Burada var.
Kafadan. Canavar.
Abi resetmeyelim, hadi yürü. Ah be. Sol tarafa bakayım derken.
Tamamlanamaz.
Sol tarafa bakayım derken öbür tarafa vuramadık. Neyse. İyi ya, sıkıntı yok. <clears throat> Beyler ne yapalım? B iki alalım mı?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Tuttu.
Mavi takım
Abi B iki arkalayacağım derken basede varmış. Abi çok kötü yenileceğiz bak ya. Var ya. Bizim adamlar harbi yere bakıyor oğlum. <laughs> Oynayın lan azıcık. Sağ tarafta da adam var. Abi fena hırs yaptı ha karşı takım. otuz bir can. Geldi arkanda arkanda arkanda. Öldün. Çık.
görev tamamlanamaz.
Beyler hepiniz B iki gidin. Hemen taktik uygulayalım yoksa ee, yeşilden gidin. Taktik uygulayalım yoksa sıkıntıya gireceğiz. Ya da B iki gelin, B iki gelin pusalım. Yoksa oyun gidecek abi taktik vermezsem. Şuna baksana, karşı takım yamyam gibi oynuyor. Bizimkiler şu an sıkıntı. Ben arkaya bakayım. Siz öne bakın. Öne bakan yok abi. Tamam ben bakayım. Ona da ben bakayım.
İlk kaybını
Lan. Red'i salla buraya. Tuttu.
tam kafada.
Lan birisi yine bıçak attı.
Büyük kurt.
Lan burada adam vardı. Kuleye mi çıktı bu? Nereye gitti? Öldü mü? Abi birileri resleniyor bak. Bak yine bu elinde bıçakla geziyor. Piti resliyorlar abi. Kaç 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 kaç. Bir daha var abi orada. Restleyelim. Tamam. Yukarıda şu an. Kaçma lan. <laughs>
Su görev.
Adam uçarak headshot abi. Uçarak bindik adamın kafasına ha. B iki pusun beyler yine. Hemen
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
hemen taktiği verdim. Taktiği verdim ben. Başka şekilde gideceğim. Bomba var mı?
Mavi takım ilk
Helal. Harikasın abi.
Ya bu bir yanlıştı ya. Yanlış bir hareketti ya. Oğlum adam var, niye restliyorsun? <laughs> Çıldırmamak elde değil. Beyler. Beyler yeşil yeşil. Res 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 res. Bir res diyebilseler. Süper olur da. Gizli res yazayım abi. Gizli res. Aynen. Cümleye bak. Ha, tek kaldı bizim Buca Spor. Buca, Buca hadi Buca. Videom diye soranlar var. Şöyle bilgilendireyim. Video. Bir bıçak geldi. Oğlum perfect style, adam sürekli bıçak atıyor. Aha, bunları geri püskürttü. Şimdi önüne gelecek. Silah bırak, silah çek, silah çek, bıçağı bırak. Yanlış konuştum. Öldün. Ta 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 çık. Sağında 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 sağında. Adam. Sağa yukarı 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 yukarı. Hadi be.
Görev tamamlanamadı.
dört iki oldu. Beyler B iki pusun siz. Hani yönlendirmem lazım. Onlar yeşile geldi, o yüzden aslında bir nebze de gitti.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şu an yönlendiriyorum takıma. Açık var.
Kırmızı takım
Açığa girmeyeyim ben en iyisi. Tamam buraya. Abi ben de adamlarla birlikte takılayım. Sürüden ayrılanı kurt kapıyor. Abi dışarıya çıkamıyorsun. Şuna baksana. Şu an adamlar kızdı. Aa!
İkili tam kafadan.
Abi gelin. Gelin buraya. <laughs> Abi verdik oyunu. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. G G abi. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. <laughs> Harbiden geldik. Vallahi ilk round ne yaptıysam yaptım. Daha fazlasını yapamadım. Beyler kusura bakmayın. Elimden bu kadarı geldi. Yani kazanmak isterdim oyunu. Yapacak bir şey yok ama kaybettik. Ben bu videoyu yine de yayınlayacağım. Çünkü bayağı güzeldi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.